Arkadaşlar geçiyoruz iki bin yirmi beş yılı Nisan ayı sporda psikososyal alanlar soru çözümlemelerine. Arkadaşlar birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soru, özellikle bunu ben yapay zekayla da sizinle paylaştığıma inanıyorum ki paylaştım. Sayfamda da özellikle yayında. Ee, Türk dilinin sportif etkinliklere ilişkin en eski sözcükleri oyun ve yarış. Bu gibi sorular daha önce mükerrer olarak tekrar eden sorular, yani yinelenebilir arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun. Kitabımızın kırk altıncı sayfasında oyun ve yarış sözcüğüyle ilgili uyarı mahiyetinde de özellikle e, kare içerisine alarak dikkat çekerek paylaştığımı görüyorum. Geçiyorum ikinci soruya. Arkadaşlar geçiyoruz klasik çağda jimnastikle ilgili bana geri dönüşünüze. Bu soruyla ilgili net bir geri dönüşünüz yok açıkçası. Ne olduğunu da bilmiyorum. Ancak klasik dönemde okul beden eğitimi ve olimpiyatlarla ilgili bir konu başlığını sizinle paylaşacağım. Bana soruyla ilgili net bir geri dönüşünüz olmadığı için sadece başlığıyla ilgili bilgi paylaşıyorum. Burada tüm detaylara ulaşabilirsiniz diyorum. Kitabımızın kırk yedinci sayfasını sizinle paylaşıyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. İşlevselci, çatışmacı, eleştirel yaklaşımdan bahsetmişsiniz. Bu yaklaşımları ben tek tek Udemy dersimde sizinle paylaştığıma inanıyorum. Burada elli ikinci sayfada bununla ilgili bilgi paylaştığımı da görüyorum arkadaşlar. Çatışmacı yaklaşım biliyorsunuz, işte detay vermek istemiyorum ama sporun bir afyon olduğuyla ilgili e, ez cümle paylaşabilirim. Onun dışında diğerleriyle ilgili bilgilere de burada e, işlevselci, çatışmacı yaklaşım, eleştirel yaklaşım tüm bilgilerine burada ulaşabileceğiniz bilgisini sizinle paylaşıyorum. Sayfa sayısı elli iki arkadaşlar. Kitabımızın elli ikinci sayfasında bunu sizinle paylaştığımı görüyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Arkadaşlar yine bir e, toplumsal cinsiyet sorusuyla karşınızdayım. Bu sorunun detaylarını yine söylüyorum, açıklamıştım. Çok detaya girmiyorum. Soru çözümleme videolarında elli bir, elli üç ve elli altıncı sayfalarda bununla ilgili detaylı bilgileri sizinle paylaştığımı görüyorum. Özellikle elli birinci sayfada altını çizdiğimi görüyorum. Spor ve toplumsal cinsiyet ilişkisiyle ilgili bilgi verdiğimi sizinle paylaşıyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Arkadaşlar burada spor psikoloğunun ilaç kullanıp kullanmama yetkisi. E, tıbbi olarak psikiyatristler ilaç kullanabilir. Psikologlar ilaç kullanamazlar. İlaç ve ilaç kullanamazlar doğru bir cümle olmadı. İlaç veremezler veya ilaç yazamazlar. Bakın yineliyorum. Spor psikologları da dahil olmak üzere psikologlar ilaç yazamazlar. Psikiyatristler ise ilaç yazabilme hakkına sahipler diyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Ancak bu spor psikoloğuyla ilgili sayfayı sizinle paylaşacağım. Detaylı bilgiye kitabımızın elli sekizinci sayfasından bakın, spor psikoloğu konu başlığıyla sizler de, sizlerin de ulaşabileceği bilgisini sizinle paylaşıyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Geçiyorum bir başka soruya daha.
Fiziksel performansı artırma ve toparlanmaya yardımcı olma şeklinde. Burada da elli yedinci sayfayı sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Burada bakın aynı konu başlığıyla fiziksel performansı artırma ve toparlamaya yardımcı olmak amacıyla gerçekleştirilen spor psikolojisi uygulamaları başlığını sizinle paylaşıyorum. elli yedinci sayfa olduğu bilgisini de paylaştıktan sonra geçiyorum bir başka soruya daha. Arkadaşlar burada altı yaşında mesajı anlama yorum sorusu var. Yorum sorusunu benimle bu şekilde paylaştığınızı görüyorum. Ben burada nasıl bir soru sorulduğunu bilmiyorum. Sadece sizinle paylaşma gereği duydum. Bana geri dönüşünüzle birlikte bu sınava girmeyen arkadaşlarımla da bu sorunun benzerlerinin çıkabileceği düşüncesiyle aynı metinle sizinle paylaşıyorum. altı yaşında mesajı anlamama şeklinde sizinle paylaşıyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Fair Play ile ilgili bir soru var arkadaşlar. Fair Play kavramını özellikle detaylarıyla anlattığımı biliyorum. Informal Fair Play, formal Fair Play'i ben sizinle paylaşmıştım. Bunun dışında Fair Play'in ne olduğuyla ilgili de bilgi paylaşmıştım. Burada İsmet Karababa bilgisi de bizim için son derece önemli. İki soru sorulmuş Fair Play ile ilgili, bir yorum sorusu, diğeri de İsmet Karababa sorusu. İsmet Karababa da arkadaşlar biliyorsunuz özellikle altmış beşinci sayfada paylaştığımız topun çizgiyi geçip geçmemesiyle ilgili kendisi hakemin kararına itiraz ederek kendi aleyhine olan bir durumda topun çizgiyi geçtiğini söyleyip maçı kaybetme riskini göze alarak Fair Play ödülüne layık olmuştur. Burada detaylarını göreceksiniz. Gol kararında tereddütte düşen hakeme topun kale çizgisini geçtiğini söyleyen Konya Amatör birinci Küme Futbol takımlarından Derbent Spor'un kalecisi İsmet Karababa ilk Türk sporcusu oldu diyebiliriz. Arkadaşlar yine Fair Play ile ilgili bakın Açık Öğretim Fakültesi özellikle ben kitaplarımda onların cümlelerine yakın cümleleri almayı tercih ediyorum. Verdikleri örneklere yakın örnekler vermeyi tercih ediyorum. Açık Öğretim Fakültesi kendi örnekleri ve kendi cümlelerinden sorular seçmeyi tercih ediyor. Bu sebeple benim kitaplarımda da benzer cümlelerle, benzer cümlelerle karşılaşacaksınız. Bununla ilgili şöyle bir yorum yapacağım size. Bakın bir sporcunun rakibine yardım etmek uğruna diye başlıyor. Burada da bir sporcunun rakibine yardım etmek amacıyla şeklinde değiştirilmiş veya farklılaştırılmış metniyle karşılaşacaksınız. Pierre de Coubertin ödülünden bahsediyoruz. Bu ödül Pierre de Coubertin de bin sekiz yüz doksan altı yılındaki ilk özellikle modern olimpiyatların kurucusu, babası, kurucu babası olarak aklınızda kalsın lütfen. Burada bu cümlede aklınızda kalsın. Bu soru çıktığında bu cevaba da özellikle altmış beşinci sayfadan ulaşabilirdiniz bilgisini sizinle paylaşıyorum. Fair Play ile ilgili çıkan üç soruyu sizinle paylaştım. Geçiyorum bir başka soruya daha. Arkadaşlar geçiyoruz. E, sporda koruma konusundan sorulara geçeceğim. Birkaç soruya geçeceğim. Burada Cenevre Bildirgesi son derece önemli. UNICEF son derece önemli. Burada çok önemli diyebileceğim konular var. Koruma, yine e, istismar, taciz, e, cinsel ve Duygusal istismar konuları var. Bunun dışında soru bana şu şekilde geldi ki ve net bir soru. E, hap bir bilgi diyebiliriz. Çocukların korunmasına ilişkin ilk uluslararası metin olarak Cenevre Bildirgesi kabul edilir arkadaşlar diyorum. Özellikle önemli kısmında sizinle paylaştığımı görüyorum. Sayfa altmış yediden bu sorunun cevabına sizler de ulaşabilirdiniz. Diyorum, geçiyorum bir soruya daha. Burada altmış sekizinci sayfada duygusal istismarın örneği, daha doğrusu tanımı var. Arkadaşlar duygusal istismar bir kişi tarafından çocuğun psikolojik ve ruhsal gelişimine zarar veren veya zarar verme ihtimali olan davranışlardır. Arkadaşlar egzersizin tanımıyla ilgili elli yedinci sayfayı sizinle paylaşacağım. elli yedinci sayfada egzersizin net bir tanımı var. Özellikle yine söylüyorum, önemli olarak işaretlediğimi görüyorum. Belirli bir program dahilinde fiziksel kapasite zorlanmadan beden ve ruh sağlığını geliştirmek amacıyla yapılan hareketler bütününe egzersiz denilir. Burada soru olarak çıkabilecek konulardan bir tanesi de egzersiz ve spor arasındaki fark. Ben burada çarpı işaretiyle işaretledim ama soru çıkmadığı için daha önce çıkabilir, bilginiz olsun. Spor ve egzersiz arasındaki farkı da özellikle gözden geçirin diyorum. Bu konulara da elli altı ve elli yedinci sayfadan sizler de ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar burada e, bilişsel kendine şeklinde bir geri dönüşünüz var. Ben bunu cümle veya kelime olarak buldum. Bunun karşılığı arkadaşlar altmış yedinci sayfada mevcut. Ancak bu soru nasıl soruldu inanın hiç bilmiyorum. Bilmediğim için de bu soru hakkında bilgi veremeyeceğim. Bakın burada fiziksel, bilişsel, duyusal, davranışsal, zihinsel ilişkilere etki şeklinde devam eden bir konu başlığımız var. Burada spor alanında oluşabilecek taciz ve istismar biçimlerinin sporcu üzerinde çok önemli hayati etkileri olmaktadır. <clears throat> Bunlardan birisidir ya da birisi değildir şeklinde mi sordular? Ya da bunlardan kendine güvensizlik hangisine girer şeklinde mi sordular bilmiyorum. Eğer o şekilde sormuşlarsa bakın net bir şekilde kendine güvensizlik bilişsel alana girer şeklinde sizinle paylaşıyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Materyalist tarih anlayışına göre sportif egzersizden bahsediyoruz arkadaşlar. kırk yedinci sayfaya dönmem gerekiyor ilk sayfalarda özellikle. <clears throat> Materyalist tarih anlayışına göre sportif egzersiz belirli bir hareket formunun veya kombinasyonun kombinasyonunun uygulama öncesi bilinçli olarak tasarlanmış bir amaç doğrultusunda tekrarlanmasıdır diyorum. Geçiyorum artık son soruya. Konaklamada benimle paylaştığınız son soruya diyebilirim. Konaklamada dikkat edilmesi gereken konular, unutmayın arkadaşlar, sporda koruma konusu tamamen antrenörü korumaya yöneliktir. Antrenörü korumaya yöneliktir. Bunu unutmayın lütfen. Taciz ve istismar konularında da antrenörü korumaya yöneliktir. Önlem almanız. Gerektiğinde mutlaka önlem almalısınız. İşte aynı odada kalmamanız, Belli yaş grubundaki çocukları farklı odalarda yerleştirmeniz, aynı odalara aynı yaş grubundaki çocukları, detaylarını hep anlatmıştım bunların. Aynı cinsiyetteki çocukları yerleştirmeniz, bunlar son derece önemli. Bunlar sizin kendinizi korumanızı sağlar. Bunu bir kere daha dile getiriyorum ve konaklama önlemleriyle ilgili detaylı bilgiyi de Udemy platformundaki derslerimde anlattığımı biliyorum diyorum. Geçiyorum benim kitaplarımda ulaşamayacağınız bir soruya. Bunu evet kitaplarıma almamışım. Kimliğin teyidi şeklinde bir geri dönüşünüz oldu. Kimliğin teyidini de ben P D F'lerin otuz dokuzuncu sayfasında buldum. Sizinle paylaşayım ki sonraki sınavlarda çıkarsa aklınızda bulunsun. yirmi sorudan on altı ile on sekiz soru arasında soruya isabet ettirdiğimi görüyorum. Bana ulaştırdığınız on dokuz sorudan on sekizine isabet ettirdiğimi görüyorum. Yanlış görmüyorsam on sekizine isabet ettirdiğimi görüyorum. Bu sorulara çalışmanız durumunda sınava geçebileceğinize inanıyorum. Bu sorular derken benim paylaşmış olduğum özetlerle birlikte sorulara çalışmanız durumunda sınavda başarılı olabileceğinize inanıyorum. Ancak sadece sorulardan çalışırsanız başarılı olamayacağınızı biliyorum. Geçiyorum hareket ve antrenman bilimlerine.